Herkese merhabalar. Bugün Porsche Taycan dört S'i inceleyeceğiz.
Nuri'nin kaçıncı arabası Nuri bu? üç, <laughs> dört. Yani Nuri'nin...
Daha önce farklı Porsche e, Cayenne, e, Turbo, Turbo S gibi deneyimlerim olmuştu ama bugün hep beraber e, sizlerle elektrikli bir e, Porsche deneyimini yaşıyor olacağız.
Evet. Nuri'ye çok teşekkür ediyoruz. Çünkü deneyimleri çok değerli. İçinde konuşarak çekeceğiz bu videoyu. Bu araba efsane. Ee, rakibi Tesla'nın Model S Plaid versiyonu.
Plaid.
Ama hala bunun fiyatı yaklaşık otuz bin dolar daha fazla. Aradaki farkları tartışacağız. Bizi beğenmeye ve abone olmayı unutmayın. Teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere. Ön taraftaki ben rahat oturduğumu düşünüyorum. Eğer, yani öndeki sürücüler için hiçbir sorun yok. Bir de şu açıldığında pop-up ediyor. Yani yukarı doğru çıkıyor. Şey, Tesla gibi çekmenize, basmanıza gerek olmadan yukarı doğru çıkıyor. Şöyle bir oturalım. Nasıl görünüyor? Yani oldukça rahat.
Ayak mesafesi gayet bence ideal.
Evet, diz mesafesi bence yeterli. Ama iki kişilik tabii. Arkada üç kişi oturamazsınız.
Tabii.
Bir de,
Panoramalar da böyle bu arada. Panoramada mesela ortadaki e, kolluk sabit.
evet.
E, dolayısıyla hani dört kişi diyebiliriz.
Bir de şurada şu şeyi neden kaldırmamışlar? Şaft tüneli mi deniyor buna? Bu, bu var burada.
İşte dediğim gibi hani e, ortada birinin oturması <laughs> beklenmiyor zaten.
Ee, vitesten dolayı istemiyorlar. Evet.
<laughs>
Bu arada ses sistemi Burmester. Ee,
e, Turbo ve Turbo S'lerde e, Bose var. Şöyle geri vitese takmak için şu benim vites e, bölümüm. Şunu geriye takıyorum. Bir daha taktığımda görüldüğü gibi şurada panoramik bir görüntüm ortaya çıkıyor.
evet. Çok net. Evet. Çok net.
Ee, şuradan da üç yüz altmış derece görüyorum. Dolayısıyla şöyle park edeyim şimdilik. Durdurmak istediğimde de yine buraya alıyorum. Açma kapatma düğmelerim burada var, şurada var. Dolayısıyla buradan
Şu araba açma kapama mı?
e, o müzik onu şu, şurası.
Müzik galiba o. Ha, orada, orada kenar.
Şu kapatma burayı gösterebiliyorsak.
Tamam.
Dolayısıyla zaten elektrikli olduğu için hani klima çalışıyor şu an.
Tamam.
Ee, bir şeyimiz yok. Ama uzun süre bastığında kapanıyor.
Şurada hafif bir saklama yeri var ama çok hafif.
Dediğim gibi yani hani beklenti elektrikli araçlarda biraz daha büyük bir alan ama hani yine de yeterli bir alan var. Şöyle bilmiyorum derinlik.
Yani iki, iki bavul sığar. İki bavulu çok rahat. Hatta üçüncü bavulu bile sığdıra, sığdırabilirsiniz yani.
Evet.
Şey değil.
Bir de önde küçük bir şey var biliyorsun.
Var mı bunun frankı da? Frank, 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 frank.
Var. Şu şeyi de evet, şarj ettiğimiz yer şurası. Onu da bir göstermiş olalım.
Ha, bu diğer versiyonda o da elektrikli.
Evet.
Bunun bir üst versiyonunda.
Tabii.
Elinizi şöyle şey yaptığınızda hissediyor ve açıyor. Bu biraz elle basmalı şekilde açılıyor.
Porsche Taycan, e, Porsche'nin e, elektrikli serisindeki e, ilk araba diyelim. E, hibritler vardı daha önceden ama bu tam bir elektrik araba. Kullandığım model dört S modeli. E, kısaca aslında araba hakkında bilgi vereyim. E, birincisi, şu an bir yandan da kullanıyorum. <laughs> Şu an şehir içi trafiğinde olduğum için tabii ki hız yapmayacağım. Ama e, aracı farklılaştıran en büyük özelliklerden birisi e, sıfır ila yüz arasını üç nokta iki saniyede çıkıyor olması. E, bir üst modeli Turbo S. O da iki nokta üç saniye gibi bir süre içerisinde çıkıyor. E, dolayısıyla gerçek bir spor araba. E, elektriğin vermiş olduğu tüm e, özelliği kullanıyor. Araba var ama aman diyeyim.
Kaç saniye olmuştur?
<laughs> Sayamadım yapıştığım için.
<laughs> Ama evet, şeyi beli alamıyorsun yani. <laughs> Evet, arkada ışıklarımızı yak- arkada da Tesla var, yetişti bu arada. O da, o da bastı yani. Hiç böyle geride kalmadı.
Aman burada. İşte burada hop.
Biraz yol tutuşuna bakalım. Bak hiç, hiç savurmuyor bu arada.
E, akla gelen ilk sorular bence şu ikisi oluyor. O yüzden hemen e, videonun başında bunları yanıtlayayım. Bir, menzil. Yaklaşık üç yüz mil, e, kilometre olarak herhalde dört yüz seksen beş yüz kilometre civarı.
dört yüz seksen kilometre. Evet. Evet.
Bence gayet yeterli bir menzil, e, elektrikli araba için.
Oo.
<laughs> Şöyle bir öndeki arabayla mesafemiz açılmıştı dedim, arayı kapatalım.
Evet. Ay, sallayalım. En iyisi.
Ee, ikincisi de e, hani bu aracın aslındaki e, en e, kritik özelliklerinden birisi e, burada yaşattığı deneyim, fakat hani fiyat performans insanların aklına gelen ikinci konu oluyor.
Fiyatı nedir bunun?
E, bunun e, base dediğimiz temel paketi yaklaşık yüz yirmi dokuz bin dolara satılıyor. Benim yaşadığım Washington State'te, Amerika'da.
Ama asla o fiyatı alamazsın tabii.
E, tabii ki üzer-, bunun yani Porsche'nin deneyimi aslında eklentilerle gerçekleşiyor. Dolayısıyla bunun üzerine kırk ila elli, e, farklı modifikasyon yapmak mümkün. E, bunlarla beraber fiyat tabii, e, yukarılara çıkıyor. Dediğim gibi bu kullandığım model dört S modeli. E, bunun bir üstünde, e, turbo modeli var. Bir de Turbo S modeli mevcut. Şöyle bir arayı açalım. <laughs> Evet, biraz İvmelenme müthiş bir şey bu, e, araçta hakikaten.
Arada benim kafam çarpıp duruyor. Evet, evet, teşekkür ediyorum.
E, hani menzil ve ivmelenme ama hani fiyat performans diye bakmak lazım. E, fiyat tabii ki, e, Turbo S'lerde yüz elli dokuz yüz altmış bin dolarlara çıkıyor. Herhangi bir add-on yapmadan. E, fakat hani burada bu fiyatı neye veriyorsunuz? Bence şimdi Tesla sahipleri kızacaklar bu yoruma ama Tesla Bir R C arabanın e, gerçek hayale dönüşmüş olması. Buysa R C bu, yani kumandalı arabalar olur ya, <laughs> radio control.
R C araba derken? Ha. Ha, okey. Ha.
E, bu bence yani tabii ki büyük bir mühendislik var ama Porsche bu konuda zaten bir adım öyle içeriye götürmüş e, ve araba deneyimine elektriği eklemiş. Hani bu tersten gitmemiş.
Ha. Anladım.
<laughs> Dolayısıyla bu elektrikli araba değil, bir araba elektrikle çalışıyor ama e, hissettiğiniz şu deneyim e, yine hani farklı.
Bu arada kamerayı zor tutuyorum ben. Sağ ol. Evet, devam.
Şehir içindeyiz, o yüzden ben hız limitlerine uyuyorum ama arada özellikle yavaşlıyorum ki aradaki e, ivme farkını görelim diye.
Hı hı.
E, dolayısıyla hani araca baktığımızda e, bence e, şey e, ciddi bir deneyim farkı var. Yani burada bu ücretteki fark neye veriliyor? Aslında bu Porsche deneyimine veriliyor.
Şöyle bir not ekleyelim. Ee, bu arabanın rakibi kim Tesla'da? Model S'in Plaid versiyonu değil mi? Plaid versiyonu.
Plaid tabii ki.
Aradaki fiyat farkı bu kırk bin dolar civarında, bu araba daha pahalı. Benim araştırmama göre kırk bin dolar üste verip bundaki işçilik falan kıyaslanamaz.
Doğru.
Ama yazılım olarak benim şahsi fikrim Tesla daha, yani dediğin gibi bir tanesi yazılımın üzerine araba koymuş Tesla, bu arabanın üzerine yazılım koymaya çalışan.
Tabii ki. Tesla aynen. Aynen. Yazılım çalışmış.
Evet.
Yani orada aslında çok güzel bir noktaya değindin.
Evet.
Hani e, iki tane mesela e, beğenmediğim özelliği sayayım. Hani e, evet.
Bu arabanın mı? Evet.
Birincisi şu dashboard. E, bilmiyorum hani gösterme şansımız oluyor ama şimdi benim daha önceden e, Porsche Cayenne, e, Turbo, Turbo S gibi araçlarım oldu.
Evet, tabii.
Hepsinde en beğendiğim şey aslında şuradaki design ve kontrol. Mesela araba kullanırken e, klimayla mesela azaltmak istiyorum. Hani gözümü buraya çevirip acaba artı mıydı eksi miydi uğraşmak istemiyorum. Hani güzel bir dijitalize yapmaya çalışmışlar ama gerek var mı?
Evet.
Yani bence Porsche'nin şeyini bozmuş.
Yorucu. Evet.
E, klasik dizaynını bozmuş.
Yani şurada benim dikkatimi çekti. Bir sıcaklığı değiştirmek için yoldan çıkmam falan gerekiyor yani.
Neredeyse. Tabii ki yani bunun güzel özelliği burada yani şerit kontrolü vesaire gibi özellikler var ama hani yine de hani bu bazı şeyleri klasik tutmakta bence fayda vardı.
Evet, onunla. Tabii. Kesinlikle. Ben de tuşçu oldum bu arabalardan sonra. <laughs>
Bir de tabii mesela bende iPhone var. Dolayısıyla Apple CarPlay ile bu arabayı çok rahatlıkla kullanabiliyorum ama Android varsa hani bu e, belli modellere sonradan eklendi ama hani default'u bunun için e, Apple e, Apple'a özel tasarlanmış.
Evet. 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 Şurada müzik mesela standart geliyor. Apple Music.
Aynen.
Daha yeni çıkmış bir şey.
Yani şuna basınca yani şu arayüz bence yani başarılı bir arayüz değil.
Evet.
Hani dolayısıyla birincisi e, şey diyebiliriz hani bu e, özelliklerden. İkincisi hani burada şimdi bu aracın özelliği bence Panamera'ya çok benziyor.
Hmm.
Hani Panamera'yı biliyorsanız işte o da sedan tipli e, dört kişi bu dört kapılı bir e, araç Taycan dört S.
Hı hı.
E, Şimdi elektrikli arabadan bir beklentiniz ne oluyor? Tamamen aslında bagaj alanında o ne güzel diyorsunuz. E, iki alanım olacak ama o kadar geniş bagaj alanı yok. Bu aracı farklılaştıran bir özellik de iki vitesli olması. Şimdi izleyenler diyebilir ki ya elektrikli arabaya niye vites konuluyor?
Aa, iki, iki vitesli.
<laughs> Aslında bir sebebi var. Bu aracın, yani Taycan dört S'in en azından önde bir motoru var, bir de arkada motoru var. Belli bir hız limitini geçtiğimizde bakın, hop yine uçuruyorum.
Ops.
Bak orada hissettim mi bilmiyorum. Bir tık tık dedi. Yani böyle bir şey geçtik.
Ha.
Hani bir vites geçişi yaşadık. Oradaki o boost'u, yani ivmelenmeyi sağlamak için ikinci bir vitesi var.
Hmm.
Normalde elektrikli araçlarda böyle bir ikinci vites opsiyonu normalde yok.
Yok. Yok. Yok.
Bu Taycan'a özel e, güzel bir özellik.
Bu arabanın bir de alırken en farklı özelliklerinden biri doksan çeşit opsiyonu var.
Evet.
doksan. Yani arabayı Yes.
<laughs> As Evet, yani aslında orada dediğin gibi e, yani e, Porsche'yi farklılaştıran özelliklerden birisi neredeyse e, arabayı kendinize ait hissediyorsunuz. Dolayısıyla e, bu doksan özelliğin içerisinde işte direksiyondaki buton sayısından tut da işte şuradaki ivmelenme e, sensörlerinin detayına kadar, işte tavan e, filtreleri, işte krom, yani oldukça detay var. Dolayısıyla tam bir customization dediğimiz, yani özelleştirme yapıyorsunuz arabada ve e, evet, şu rampada bir, bir, bir şey yapacağım.
Evet. Arabayı aldığınızda bu benim arabam dedirtiyor.
bir, iki, üç, bakın. Bu arabanın gidişindeki de bu bir ses geliyor. Bu özellikle eklenmiş Porsche'ye bir ses. Motordan gelmiyor. Bir sanki böyle uzay gemisi, yapay bir ses.
Hı, yapay. Yapay bir ses, evet.
Çünkü normalde elektrikli arabada öyle bir ses yok.
Bir Mercedes de ekledi onu. Hatta iki üç değişik ses verebiliyorsun.
Ha, olabilir. Bu, bu sese bayılıyorum.
Evet. Evet.
Dolayısıyla hani hakikaten bir, bir Star Trek ve Star Wars havası var böyle uzay şeridi.
Evet. Ha, evet.
Evet. Dezavantajlarını aslında üçe çıkarayım.
Tamam.
Ee, geçmişte de hani farklı Porsche'lerde yaşadığım en büyük sorun servis sorunu.
Evet, sen daha önce onu da söyleyelim arada. Ha.
Şimdi serviste e, mesela örneğin yağ değişimi yapacaksınız.
Hı.
Eski arabalardan bahsediyorum. Eski derken e, benzinle çalışan <laughs> eski eski oldular artık.
Evet, benzinli araba. Evet, eski. <laughs> Evet ya, o hale geldik.
Şimdi normal bir e, mesela eşimin arabasını götürdüğümde servise diyelim e, yaklaşık işte iki yüz dolara bir normal bir servisten çıkıyorsak, bu Porsche servisine gittiğimizde iki bine çıkıyoruz.
iki yüz bile değil. yüz.
Yani yani şaka değil, hani mesela bir akü değiştirmem gerekti benim e, o zamanki aracım işte Porsche Cayenne e, S.
Wow, on kat. Hı hı.
Turbo da değil yani. Hani gerçi turbonun aküyle alakası yok ama e, üç bin iki yüz dolara değiştirdim.
Hı. Wow.
E, aynı hafta e, yine dediğim gibi daha normal bir S U V ki hani o da Grand Cherokee Jeep bu arada, e, iki yüz otuz dolara değişti.
Hı hı.
Tam on kat. <laughs> Yani e, şimdi diyeceksiniz ki ya bu elektrikli araba bakıma ihtiyacı yok.
Wow.
Tam tersi. Bu gördüğünüz her şey Ek, yedek parça.
Evet.
Ve garip bir şey söyleyeyim. Benim e, sahip olduğum üç Porsche'de de şu butonlar var ya meşhur. <laughs> Ya hani şimdi deneyim şu.
Bozuluyorlar mı?
İşte diyorsunuz ki ya bu buton tam takılıyor. Hani ne bekliyorsunuz? Hani diğer araçlarda Amazon'dan sipariş eder, bir tane YouTube videosu izler, takarsınız.
Aç. <laughs> Takarsın.
Bunda öyle bir şey yok. Bunda e, şey yapmanız lazım. E,
Beyni gidiyor yani. Beynin komple değişmesi gerekiyor. Yani derler ya Türk'ün.
yani Porsche servisini arıyorsunuz. Onlar işte seri numarasına göre diyor ki e, yani normal bir serviste yaklaşık iki hafta en azından, hani ben mesela o pilim dedim ya, yolda kaldım.
Kaç haftadan önce arıyorsun? Wow.
Arabayı iki hafta bekletmek zorunda kaldım. Öyle bir hani diyorlar ki biz Almanya'dan parça sipariş ettik.
Kullanamadın hiçbir.
Şimdi e, bu butonlar mesela hep <laughs> bana dert oldu.
Wow.
Bu e, atıyorum sekiz dolara Amazon'da normal bir arabanın butonunu bulursunuz.
İlginç.
Bu sekiz yüz dolar. E, ve Almanya'dan geliyor, bir de takılıyor falan filan.
Vay.
Hani dolayısıyla şey diye düşünmemek lazım. Bu elektrikli araba, ben buna az para harcayacağım. Servis, yani buradaki her şey elektrikli.
Ama bu Porsche özel biraz. Diğer tabii Porsche özel.
Biraz Porsche özel.
Porsche'un her parçası elektriksiz de olsa öyle.
Doğru.
Evet, Porsche'un e, servisten güzel bir para kar, kar marjı yüksek, anladım.
Var, var.
Ha.
Ama yine geri dönelim. Hani peki neden Taycan o zaman, değil mi?
Hmm, evet.
<laughs> Hani madem böyle işte dashboard'da iyi değil, çok dertliyiz.
Evet, bu kadar dertli. <laughs> Ha.
E, peki niye bunu alıyoruz? E, kullanma deneyimi. Yani bu gerçekten bir e, farklı bir deneyim. Yani ben bu, bu benim işe gittiğim yol bu arada. E, Redmond bölgesine doğru Kirkland'dan gidiyorum. Hani size hissettirdiği deneyim, bir spor araba, araba olarak deneyim çok farklı. E, evet.
Soru, böl- burada bölüyorum. Bu birinci araba olur mu? Yoksa iki arabanın
Tabii tabii birinci araba olur. Yani şöyle, e, benim çocuklar büyüdüğü için artık daha S U V'ye ihtiyacım yok. E, ama eğer e, çocuk varsa bu araba arkada çocuk koltuğuyla çok rahat olmayabilir. Dolayısıyla tek araba varsa ve küçük çocukla ise yani biraz sıkıntılı.
ama küçük çocukla.
E, fakat e, yani yine dört kişilik bir araba, yani çok kötü değil ama S U V e, a, a, büyüklüğünde değil.
Hı hı hı.
E, ama yani benim durumumda mesela bu eşimde bir S U V var. Bunu rahatlıkla ben e, kullanıyorum. Dolayısıyla birinci araba diyebiliriz.
Hmm, birinci araba yapar.
Bence öneririm.
Şey, şarj problemleri burada daha rahat ama Türkiye'de işte şarj istasyonu. Bu Porsche'un kendine özel bir şarj şeyi yok.
Şimdi
Ben o şikayetleri çok duydum.
doğru. Şimdi Tesla e, Supercharger'lar kullanılabilir teknik olarak ama kullanılmasına izin verilmiyor.
Şu anda değil. Yok o evet.
<laughs> Ama teknik olarak bir sıkıntı yok.
Evet.
E, Amerika'da supercharging station'lar gitgide yaygınlaşıyor. O da bir e, avantaj.
Evet. Evet. Evet.
Ama dediğim gibi hani akşam eve koyup işte yaklaşık yedi sekiz saat garajda şarj edilmesi noktasında hiçbir sıkıntı yok.
Evet, evinde garajına şarj ediyorsan bizim bir önceki iki önceki videomuzda biz ondan bahsettik. Evinizde şarj etme imkanınız varsa, iş yerinize şarj edebiliyorsanız hiç sorun yok.
Evet.
Ama <laughs> şehirler arası gidişte iyi bir planlama yapman gerek.
Evet, çok iyi planlama yapmak lazım. Mesela Tesla o konuda bence uzun yolda daha iyi.
Evet. Tabii Tesla'nın
Çünkü e, sürekli şeye bakabiliyorsunuz. Hani e, ne kadarlık bir e, işte Superstation'a yakınsınız.
menzil. Evet.
İşte on beş yirmi dakikada dolduruyorsunuz. E, çok fazla station var. Dolayısıyla hani bu tip araçları e, uzun menzilli düşünürseniz e, Dediğiniz gibi aslında şey, iyi planlama yapmak lazım.
Evet.
Ama üç yüz kilo, yani pardon beş yüz kilometre dört yüz seksen, yani iyi de bir menzil aslında hani.
Yani şimdi bu arabanın fiyatını söylemiş miydik biz? yüz otuz bin dolar minimum ki onu almak neredeyse mümkün değil, değil mi?
Ya şöyle, Porsche bayisine gittiğinizde sürekli size ekstra bir şeyler satma.
Opsiyon. O doksan opsiyondan birini
O illaki sizi bir yerde yakalıyor. Ee, ama hani dediğim gibi bu baz modeli de değil.
kitle farklı biraz da.
Bu dört S dediğimiz e, özel bir model.
Aha.
Ee, bunun üstü de var dediğim gibi turbo.
Evet.
Aslında turboya turbo demek, turbo motor yok aslında ama hani o bir e, ranking dediğimiz hani kendi sıralamasında şey, hani bir üstte, en üstte de Turbo S var.
G T S. Evet. Sıralama. Evet. Aha.
Ee, ama hani elektrikli kategorisinde bence herhalde en e, premium diyebileceğimiz araç.
Yani şimdi şu infotainment, yani bilgi eğlence sisteminden bahsettik. Ee, benim ben bir sürü elektrikli araç sürüyorum. Bu videolar geliyor bu arada.
Evet, heyecanla izliyoruz.
<laughs> Teşekkür ederim. Yani arabalarda yazılım o kadar karışık ki en karışık bulduğum B M W, Mercedes'inki de karışık. Bu sanırım en kötüsü. Ee, çok detayına girmiyorum çünkü insanları gerçekten bayıyor. Apple CarPlay, Android Auto'yu takıyorsun, düşünmüyorsun. Ama şimdi yeni arabalar onu da kaldırmaya başladı. Ara, mesela Mercedes işletim sistemi çıkarmaya başladı. Ee, General Motors artık Apple CarPlay, Android Auto koymayacak. Kendi işletim sisteminde kullandın kullandın, kullanmadın geçmiş olsun. Yani seni onu zorlayacak çünkü servisleri satmaya başlayacak. Bu da ayrı bir video olur. Seninle onu konuşuruz. Fütürist.
Aynen.
Bu arada Nuri'den, e, Nuri'nin fütürist tarafı da var. E, yani fütürist ne de nasıl Türkçesi? E, e, gelecek.
Fütürist. Biz öyle direkt çevirdik.
Evet, ge-, gelecek bilimci.
Gelecek bilimci.
Bu çok e, ikimizin ortak noktası tabii. Nuri bu konuda uzman. E, şimdi nereye doğru gidiyoruz? Bir kilisede miyiz?
Şimdi <laughs> yok, bir okuldayız.
<laughs> Neresi? Okul mu burası?
Ee, otoparka geldim ki arabanın şöyle e, üç yüz altmış derece bir dıştan görüntüsünü de alırız.
Tamam. Şimdi gelelim Tesla mı yoksa Porsche Taycan mı alalım sorusuna. Daha önce Tesla Model S için çita hızla, hızlanma videosu çekmiştik. Bu size araç hakkında biraz fikir verecektir ancak bu Porsche Taycan modeli ile Tesla Model S arasında en az kırk bin dolar fark var. Yani Porsche daha pahalı. Fikir vermesi açısından bu kırk bin dolarla Toyota RAV dördün en yüksek, en donanımlı paketini alabiliyorsunuz. Eğer bu fiyat farkı ve bilgi eğlence sistemleri, yani infotainment sistemleri, bunun içindeki eğlence, işte diğer özellikler, sizin daha önceki videolarda da bahsettiğimiz diğer özellikler çok önemli değilse ve işçilik, Porsche prestiji ön plandaysa Porsche almak mantıklı. Porsche'un içine baktığınızda bu işçiliği ve işte kullanılan dikişinden tutun e, sünger yumuşaklığına kadar e, belli bir farkı hissediyorsunuz.
Ancak benim tercihimi soracak olursanız yazılım teknoloji üstünlüğü ve kabul edilebilir diğer özellikleriyle fiyat farkını da eklersek ben Tesla Model S'i tercih ederdim. Sizlerin tercihi ne olurdu lütfen yorumlarda belirtin ve abone olarak bizi destekleyin. Sağlıklı ve mutlu günler diliyorum.